Of ya, çok sıkıldı canım Roblox oynuyor oynuyor. Kübra dedemin yanına gidip hikaye mi dinlesek? Huggy Wuggy'nin gerçek hikayesini soralım ona. Ya sen ne yapıyorsun orada?
Lay la lay la lay, sen güneş ben ay, annem de seviniyor. Abla, bana mı çağırdın? <laughs>
Ya acaba aşağı gidip dedeme Huggy Wuggy'nin gerçek hikayesini soralım mı? Geçen sefer anlatacağım diye bize söz vermişti.
Tamam, aşağı inelim o zaman ama ben Huggy Wuggy inanmıyorum canım, peşin peşin söyleyeyim de yani.
Tamam o zaman. Hadi ben iniyorum, sen de peşimden gel.
Ah, ay zor yetiştim vallahi, beni beklemeden nereye gidiyor kız?
Dede dede, bize aman tanrım lütfen Huggy Wuggy'nin gerçek hikayesini anlatır mısın?
Dedeciğim bu sırık ablacığım Huggy Wuggy bir şeyler diyor yani, ben hiç inanmıyorum, nedir bu hikayenin aslı astarı ya?
Kızım anlatırsam korkarsınız, sonra anneniz bana kızar.
Ya dedeciğim ben hiç korkmam ya. Sen de korkmazsın değil mi Kübra, söylesene.
<laughs> Komik şey seni, aynı korkacağım be yelloz.
Peki o zaman benden günah gitti ama beni bütün dikkatinizle dinleyeceksiniz, tamam mı çocuklar?
Tamam oturduk dede, hadi anlat hadi anlat anlat.
O zaman hazırsanız başlıyorum. Çok eski zamanlarda.
Yıllar yıllar önce Huggy Wuggy kehanetine göre şehri bütün etkisi altına alan Huggy Wuggy şehre bir büyü yaptı. Büyüye göre şehirdeki eşyalar kendi kendine hareket ediyordu. Çocuklar sokağa çıkamaz oldu. Parktaki salıncaklar adeta uçuyordu. Ve kehanette bir tarih vardı ve o tarihte Huggy Wuggy tekrardan gelip herkesi öldürecekti. O tarih 2022 idi. Ve buna karşı önlem almak isteyen halk ne yapacağını asla bilmiyordu.
İşte böyle çocuklar. Korkmadınız değil mi?
Ya dedeciğim <laughs> şahsen ben hiç korkmadım yani. <laughs>
Ne korkması dede ya? Altıma sıçıyordum ben burada ya. Odama gidiyorum ben.